Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere evde en basit şekilde limon nasıl kurutulur? Bu kurutulan limonun özelliği nelerdir ve yine faydaları nelerdir arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğiz. İşte değerli dostlar, görmüş olduğunuz tam bir şifa deposu limon, narenciye, turunçgil olarak bilinen bir ağacın meyvesi, hepimiz biliyoruz arkadaşlar ve çokça kullandığımız, hemen herkesin mutlaka mutfağında bulundurup kullandığı bir meyve limon. Limon değerli arkadaşlar yüksek miktarda C vitamini, yine potasyum, magnezyum, folik asit ve lif içerir. İşte çok önemli özellikli maddeler arkadaşlar. Hepsi bir arada bu limon meyvesinin içerisinde bulunuyor. Ayrıca pek çok vitamin ve yine mineral bakımından zengin olan limonun sağlık açısından gerçekten sayılamayacak kadar çok faydaları mevcut. Arkadaşlar kurutulmuş limon ise taze limona nazaran çok daha bu saydığımız maddeleri fazla miktarda bulunduruyor. Bazı meyvelerin kurutularak değerli arkadaşlar özelliğinin korunmasıyla birlikte içerisindeki fazla suyun uçurulmasından sonra şifalı etkili maddelerin daha yoğun halde bulunması anlamına geliyor. Mesela arkadaşlar bir limonu kuruttuğunuzda, daha doğrusu 8 kilo şu şekildeki yaş limonu dilimlere ayırıp kuruttuğunuzda 1 kilo kuru limon elde edersiniz veya limon kurusu gerçekten de çok lezzetli arkadaşlar. İşte bunu kuruttuk biz uygun bir şekilde, nasıl kurutulduğunu anlatacağız. Ve demek oluyor ki arkadaşlar 1 kilo kurutulmuş limonun tüketilmesi yaklaşık olarak 8 kilo yaş limondan elde edeceğimiz şifalı etkili maddeleri bünyemize almış oluyoruz demektir. Yani 8 kat daha şifalı maddeleri fazla bulunduruyor bu limon, kuru limon. Peki arkadaşlar bu özellikleri barındırması için limon nasıl kurutulmalıdır? Çeşitli yöntemler mevcut. Biz bugün bunlardan en basitini anlatacağız. Meyve kurutma makineleri var, fırınlar var arkadaşlar. Yine çeşitli farklı yöntemler mevcut. Ancak evde herkesin yapabileceği, ki bizim de bütün videolarımızda amacımız bu, herkesin uygulayabileceği yöntemler. Bu yöntemlerden biri arkadaşlar kısmi güneş ve gölge arası bir yerde yaklaşık 10 gün içerisinde bu şekilde limonu kurutabiliyoruz. Bunları ince ince doğruyoruz. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar şu şekilde ince halde doğradıktan sonra bunu gün içerisinde yaklaşık 5-6 saat güneş alan Bir yere koyuyoruz ki bu ev ortamıysa bir pencere, güneye bakan bir pencere olabilir. Bu yeterli. Bu şekilde arkadaşlar bir hafta demeden kuruyor ve tüketebileceğimiz bu hale geliyor. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli ve çok basit. Birkaç kilo limon alıp bunu dilimlere ayırıp bu şekilde kurutabiliriz. Kurutulan bu limonlar nasıl kullanılır? Çay ve benzeri içecek ürünlerinde tüketilebilir arkadaşlar. Yani çay saatinin yanında çerez olarak arkadaşlar ikramda bulunabiliriz veya tüketebiliriz. Sağlıklı atıştırmalık olarak bunu yine öğün aralarında, özellikle diyet programlarında kullanılabilir. Aroma, renk veya koku verici olarak kullanılmaktadır. Özellikle unlu mamullerde, keklerde, pastalarda, çeşitli şekillerdeki unlu mamullere katılarak tat ve renk verici olarak kullanılabilir. Tatlı puding ve çikolata içerisinde kullanılabilir. Çok lezzetli oluyor. Özellikle pudingle denemenizi tavsiye ediyoruz. Tedavi amaçlı karışımlar içerisindeki bu bizim yaptığımız şifalı çay başta olmak üzere. Yine bazı karışımlarda arkadaşlar macun yapımında veya krem yapımında veya jel yapımında şifa niyetine kullanılacak gibi şeylerin içerisinde konabiliyor. Kış çayı, meyve çayı gibi ürünler olarak da kullanılıyor. İşte evet arkadaşlar, yaptığımız bizim limonlu, kuru limondan elde ettiğimiz çayımız. Değerli arkadaşlar, hemen nasıl yapıldığını anlatalım, sonra faydalarına geçelim. Limon kurusundan yapılacak olan çay için arkadaşlar orta irilikte şu şekilde kesilmiş ve kurutulmuş 3 adet limon kurusu dilimi arkadaşlar bir bardak kaynamış suyun içerisine konuyor ve 3-4 dakika bekledikten sonra karıştırılıyor ve bu şekilde gerçekten limon çayımız oldukça lezzetli ve yoğun şifalı maddelerle dolu çayımız elde edilmiş oluyor. Bu çay içilerek veya arkadaşlar limon taneleri, dilimleri kurutulmuş halde yenilerek birçok şifalar elde edilebilir. Yaptığımız birçok kaynaktan, özellikle yabancı makalelerden ve diğer derlemelerden, yine bilimsel kaynaklardan elde ettiğimiz bilgilere göre limon kurusu idrar söktürücü özelliğe sahip, gazdan dolayı meydana gelen şişliğin giderilmesine yardımcı olarak mide kramplarını dindiriyor arkadaşlar. İçerisinde bulunan potasyum ki çok yüksek miktarda var C vitamini ile birlikte kan basıncının düzenlemesine yardımcı olur ve kötü kolesterolü düşürür. Arkadaşlar her akşam yatmadan önce bir bardak içilen kuru limon çayı kolesterolü düşürüyor.
C ve P vitamini içermesi bakımından kan damarlarının temizlemesine yardımcı olur. Yine şeker hastalığına sebep olduğu kalp hastalıklarını ve diğer kalp sıkıntılarını tedavi eder. İçerisinde flavonoidler bulunmakta ki vücutta kanserli hücrelerin çoğalmasına engel olur. Meme, kolon ve cilt kanserinin önlenmesinde de oldukça etkilidir bu kuru limon çayı veya kendisinin yenmesi. Yine değerli arkadaşlar, iyi bir kalsiyum ve C vitamini kaynağı olması sayesinde kireçleme, eklem iltihabı, romatizmadan kaynaklanan eklem ağrıları, kemiklerle ilgili sıkıntıları gideriyor kısacası. İnanın arkadaşlar, o kadar çok fazla miktarda, sayıda faydaları var ki biz en önemlileri, en başlıca olanları sayıyoruz. İçerisinde bulunan pektin bileşeni sayesinde şeker emilimini azaltmakta ve kilo vermeye yardımcı olmaktadır. Değerli arkadaşlar, bundan gün içerisinde yaklaşık 4-5 adet tüketilmesi veya bir bardak şeklinde hazırlanan çayının içilmesi arkadaşlar kilo vermeye yardımcı olur. Evet değerli dostlar, yine şifa kaynağı olan bir meyvenin kurutulmuş halinin ne kadar çok şifalara vesile olduğunu, kurutulurken çok basit bir şekilde hiçbir farklı bir araç gereci, fırın veya makineye gerek duymadan rahatlıkla kurutabileceğimiz, bununla birlikte nerelerde kullanılması gerektiği, nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bilgileri kısaca sizlere sunmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.